Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ehli küfür, küfür ehli demektir ve küfür de örtmek, gizlemek, inkar etmek anlamlarına gelir. Yani müşrikler Allah'a iman eder fakat Allah'ın isim ve sıfatlarını başka varlıklara verirler. Bu yüzden müşrik olmuşlardır. Kafirler ise Allah'ın varlığını inkar ederler ve kendilerine başka ilahlar edinirler. Yani Allah'ı tümden inkar ederler. Müşrikler gibi değillerdir bu konuda. Ehli kitap ise, yani semavi dinlerin mensupları ise, Hristiyanlar ve Yahudilerden bahsediyorum. Bunlar da Allah'ın varlığına inanırlar fakat Allah'a şirk koşarlar. Aynı zamanda da Allah'a karşı küfür içindedirler. Yani bu üç sınıfta birbirinde kendi özelliklerinden bulundurur. Müşrikler aynı zamanda kafirdir. Kafirler aynı zamanda müşriktir. Ehli kitap da aynı zamanda hem müşriktir hem kafirdir. Mesela şöyle düşünün. Hristiyanlar İsa Allah'ın oğlu diyorlar. Allah'tan gelen bir gerçeği inkar etmiş oluyorlar bir yönüyle. Aynı zamanda da Allah'a şirk koşmuş oluyorlar Hz. İsa'yı. Lakin tamamen kafir veya tamamen müşrik diyemeyiz bunlara. Ehli kitap deriz ki Allah da Kur'an-ı Kerim'de ehli kitap demiştir. Ve bu üç gruba da Allah Azze ve Celle Müslümanların farklı şekilde muamele etmesini emretmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Rabbimiz ayaklarımızı dini üzere sabit kılsın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.